Caner batarya getir bana, batarya. Batarya ver, batarya. Tamam iptal Caner.
Bunlar kimin? Verilen bir şey var. Ona uyuyoruz işte. Yapacak bir şey yok yani. Bütün takımlar eşit derecede bir sayı verdiler. Ona uyuyoruz ama taraftarlarımız burada hepsi bekletiliyor. Onlara yardımcı olmak için geldik yönetim olarak.
Burada da takımı karşıladınız hep beraber yönetim şeklinde. Bu bir konsantrasyon, birlik, beraberlik, şampiyonluk.
Evet, bugün birlik beraberlik olarak geldik ama esas şeyimiz taraftarlarımız burada bekliyor. Onlara yardımcı olmak için geldik arkadaşlar. Tamam.
Teşekkürler.
Orhan Bey. Lütfen görüşün, bizim listeyi alsınlar 550 kişi. Almadılar. Bir kişiyi bile almadılar. Hepsi. Ve trafik bildiğiniz kilitten öte. Ben giremedim ya. Hala giremedim. Beni bırak. Yani bizim liste yürümüyor. Tamam, giriyorum. Çok teşekkür ederim. Oğlum duydunuz mu? 550 kişi valinin talimatı. Alın listede olanları. Yeterin ya.
Başkanım hiç kimse giremiyor içeri.
Ya tamam, biliyorum.
Başkanım İzmir'den geldik, maça giremiyoruz. Listede
Tamam, ona uğraşıyorum Sayın Valim.
Sağ olun başkanım.
Oğlum bizzat uğraşıyorum, görmüyor musun? Yürüyün yürüyün. Buradan mı gireceğiz? Orhan.
Başkanım ne demek? Başkanım burada taraftarları bekliyor. Bir şeyler söylemek istiyor musunuz? Bu kadar taraftarlar burada bekliyorlar. İçeri alınmadılar.
Ya aldıracağım işte 500, bizim 500 listemizi.
Başkanım başka bir şeyler söylemek istiyor musunuz? Maç önemli, şampiyonluk önemli.
Önemli olan taraftar.